Basınç, Balim, Santa Barbara,
Bana bak. Gördün mü? İpliği nasıl geçirdik? Gözünden göreceğiz. Otur yerine.
Yok burası olacak yani. Ha, burada yaz kış burada. Seneye giriyor.
Ha.
Oraya e, monte edeceğiz.
Dikeceğiz onu. Orada değil. Neyi değişecek?
Kırılanlar. Üç tane kırılmış, üç tane. O da olmaz dedi, olmaz dediyse bir şey yok. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Ee, e, ne dedi sana abi?
Üç tane kırık var dedi. Bundan şemsiye olmaz dedi. Ben de iyi dedim.
Ee,
Sen söyleye bana şimdi ne, ne para ederim şu kalabalığı, ne söylüyorsun bana? Bunu bir ara getirirsin de yaparız da olmaz ki.
He, yok bak.
Sadece seninle ikimiz değiliz.
Tamam muhakkak he. Ya, he.
Ha, e, neyse. E,
Ya bak burası kopmuş.
kopar olabilir.
Burası da kopmuş.
Kopmuş.
Yadigarı başka ha burada ha. Baba yadigarı yoksa atacağım onu da.
Ya o, o, o yapılacak şurası eğrilmiş şurası.
He.
Ya şurası.
Ne yapayım bana söyle. Ben ne yapayım?
Sen ne yapacaksın? Bunu getir önüne bana üç gün sonra getir.
He. Üç gün sonra mı? İyi diyor sana iki gün dediler de.
E ben önce gittim.
Ha, tamam tamam.
Tamam ha bir gün mü attı?
Ben, e, tabii bir gün atıyor.
Şimdi bunları yapayım ya, görüyorsunuz.
Ama şimdi üç gün sonra diyeceksin ki yine kalabalık.
İnşallah olmaz.
Samsun'da başka bu işi yapan da yok. Ee, ne yapacağız? Üç gün sonra bir daha geleceğiz. Üç gün sonra diyecek ki iki gün sonra bir daha gel. Öyle öyle yapabilsek yapacağız. Baba yadigarı yoksa yani yapılacak şey değil. doksan dört yaşında adam
Ben sana tamam.
herkes, herkes, herkes bakımlık. doksan dört yaşında yine sana cevap veriyor. İyi.
Maşallah, subhanallah. Ben gözlüksüz hiçbir şey göremiyorum.
Siz ne getirdiniz efendim?
Ben de şemsiye getirdim. Üç tane şemsiye getirdim. Bakalım yapabilecek mi?
Ya iki gün sonra geleceğini söyledi. Yani te- tamir işini iki gün sonra yapacağım, yaparım diyor ancak.
İşleri çok muymuş?
Çok çok işi çok.
Yaş kaç oldu Dursun amca?
doksan dört. Tamir, tamir eden yok.
Hı hı. Sen, tek sensin değil mi Samsun'da?
Samsun'da tek benim, başka yok.
Çok şemsiye getiren oluyor mu?
Oho, şemsiye getiren olur mu? Görüyorsun kalabalığı, baksana.
Hepsine bakabiliyor musun bir günde yoksa?
Hepsine bakabildiğim kadar bakıyoruz. İşsizlik yok yani, iş yoktur diye bir şey yok. Her zaman iş var. Gençler çalışmaz.
Neden?
E neden? Emekli parasından geçiniyor onlar. Emekli parasından sigara alıyorlar. Tel, tel, televizyona söyledim ben.
İpliği gözlüksüz iğneye soktun.
<laughs> Yaptık işte, gördün daha.
Nasıl yaptın onu?
Çalışmaya ihtiyacımız var, çalışma. Boş, boş gezmek. Sonra böyle şey parası. Yeni nesil alışıyor sigaraya.
Hayırlı işler.
Ha. Bir. Yay var, yay konuşacak. Şimdi bu zamanı.